Tadıyla, tuzuyla, sevgisiyle.
Efendim. Evet, tadıyla, tuzuyla, sevgisiyle devam ediyor.
<laughs>
Şimdi patlıcanları, kabakları dilimledik, patatesleri dilimledik. Siz ocak başında birazdan pilavı
Aa, ben
Tamam.
hazırlayacaksınız. Ama ben önce burada bir tane örnek hazırlıyorum. Hemen örnek hazırlarken sormak istediğim bazı şeyler var. Şimdi sizin yeni albüm hazırlıkları devam ediyor.
yayını unutmuşum bir saniye. <laughs> Geldim. Hı. Ay üstüm.
Hoş geldiniz efendim.
Şey bu
Hazırlıklar devam ediyor demiştiniz. Bu şöyle.
ustam albümden ziyade şarkı şarkı çıkmayı düşünüyoruz bu. Şimdi bu ilk şarkımız.
Evet efendim.
Hoş geldin. Sevgili Hakan Altunaydın Kara bestesi.
Tamam.
Sennur Güzelel düzenlemesi. Zaten benim bütün albümlerim böyle sanatçı dostlarımla işte. Hakan olsun, sevgili Murat Kurşun olsun, Emirkan olsun, Yıldız Tilbe.
Hı hı.
İşte birçok sanatçı dostum.
Yıldız Tilbe'den de var mı?
İsimler var. Yıldız Tilbe'den çok.
Hangi parça?
Yıldız Hanım'a selamlar, sevgiler gönderiyoruz.
Yıldız'dan.
Geçtiğimiz günlerde konumuz oldu.
Sıfır. Sıfır.
Adı sıfır.
Yok. Sıfır bir şarkıda hiç.
Öyle bir diyorsun sıfır.
<laughs> Ama çok heyecanlıyım.
Sıfır diyor değil mi?
Çok güzel bir şarkı.
Parçanız zaten sıfır.
Heyecan var, heyecan var. Ondandır.
Heyecan.
Analar neler doğurmuş diye.
Söyleyeceğim mi onu burada?
Yok, bugün yok o.
Okur musunuz bugün?
Bugün yok. Bugün yeni şarkımız Hoş Geldin.
Bugün yok.
O daha bir ay sonra. Yıldız'ıma da buradan çok teşekkür ediyorum. Ruhuna, gönlüne sağlık. Hiçbir karşılık beklemeden bize şarkısını verdi.
Size şarkı verdi.
Kraliçemiz o bizim.
Tamam, o zaman güzel bir parça söyleyecek misin?
Söyleyeceğim.
Söyleyelim. Ne dinliyoruz şimdi senden?
İlk defa okuyoruz.
İlk mi okuyorsunuz? Sebzeler köftelerle birlikte pişiyorlar şimdi
Oy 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 oy.
Sebzeler çok güzel oldu.
orada. Çok renkli oldu.
Biberleri de koyalım şimdi tavaya.
Şimdi burada da biberleri kızartacağız.
Hı.
Domatesleri pişireceğiz. Ana yemek için bunlar.
Şunun güzelliğine baksana bak.
Çok tatlı.
Yüce Rabbim ne güzel yaratmış.
Ama sen yiyemiyorsun bunların hiçbirini.
Şu güzel
Domates yiyorum ya.
Çipli.
nimetler hep bize Rabbimizi hatırlatıyor.
<laughs> Ya ben de kafa buluyor Oktay Usta.
Efendim.
Bir şey söyler misiniz?
Nasıl bir... Yok, çok iyi yani.
Ya hocam çip.
Güzel.
Oh!
Şimdi biberler hopluyor, zıplıyor tavanın içinde.
Aman yanmayalım.
Sevgili seyirciler, yeşil ve kırmızı rengin güzelliğine bak. Rengin güzelliği. Yüce Rabbim ne güzel yaratmış. Biz kullarına vermiş bu güzel nimeti.
Urfa Spor. <laughs> Burada enerji bulduk yani.
Bir enerji bulduk.
Allah razı olsun.
Vallahi bak Esra da aynı şeyi söylüyordu.
Köftelerimiz kaldı.
Evet, köfteler,
4 saat uyuduğumda cin gibiyim.
Onları da alalım.
köfteler de geliyor.
<laughs>
4 saat uyku uyumadı.
Köfteler geliyor, geliyor.
Vay vay
Köfteler
Yaşasın
vay.
geliyor.
köfteler.
Köfteler geliyor.
<laughs>
Efendim dostlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyirciler, biz ayrılan sürenin sonuna gelmişiz.
Oy.
Yanıyorum.
Hadi bir yardım et Oktay Usta'ya.
Efendim veda ediyoruz.
Hadi bir yardım et.
Ya sen benden ne istiyorsun?
Hadi, haydi, haydi.
Yarın mutfağımızda bütün dostlarımızı bekliyoruz.
Heh.
Allah'a ısmarladık efendim.
<laughs>
Koyun şöyle üstüne. Hoşça kalın, sağ kalın sevgili seyirciler.